Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeniden Brawl Stars'a giriyorum. <clears throat> Dediğim gibi birinci videomda biraz hastayım, ona bakmayın yine de. Hala ödül avı olmuş. Neyse arkadaşlar. Biz de buradan insan görevli şey yapalım. Ne var? Yani iki maç yaparım ki. Arkadaşlar bana like atarsanız bu iki maçı kazanacağız. Şimdi arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı Brawl Stars açıklama linkine koyuyorum. O da indirebilirsiniz. Bir sürü oyun var. Kupalar da var. Kazandıkça kupa veriyorum size. Böyle top, top. Bu, bu karakterin adı da oyunda efsanevi, çok güçlü. Oyuna bir sürü yeni karakter geldi. Ve bu şu anda hmm, modundayım. Arkadaşlar oyunda rozet de var. Biraz sustum. O yüzden üzüldüm arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok özledim be. Video çektim de sizi çok seviyorum. Arkadaşlar onu öldürmem gerek. Gel lan gel lan gel. Arkadaşlar hepsini ben topluyorum. Alt seviye. Robot. Hepsini ben topladım be. Arkadaşlar fark ediyorsunuz mu? Sizin için hep pro oynuyor için yapıyorum. Arkadaşlar kazandık. Like atıyorsunuz mu be? Like atıyorsanız adamsınız. Kardeşlerim ya vallahi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bizde pro yok. Bizde pro var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gel gel gel. Arkadaşlar hmm, burada kötü gelmeyi size söyleyeyim, ben bir sürü biliyorum. Şu anda gelen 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 gelen. Öldüremedim. Robot. Arkadaşlar robotla beraber gidiyoruz. Böyle. Robot yardım ediyor.
Gel lan gel lan. Oo. Oo. Arkadaşlar kazandık. Ve kutu geliyor arkadaşlar. Kutu. Arkadaşlar. Bulma basıyorum. Arkadaşlar ben neden karakter çıkmıyor? Yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu güçlendirme altın diyormuş tamam arkadaşlar. Aa arkadaşlar ya. Neyse maalesef oynayacağız. Bir video kaldı. Değil mi? Gelmeyin lan. Ağzınıza sıçarım. Arkadaşlar internet gitti de. Gelin lan. Arkadaşlar internet gitti. <clears throat> Like atın arkadaşlar. Bu boss'u öldüreceğiz. Öldürdük. Ama yüzde yüz hala. Gel lan gel lan. Şöyle. Ayaz aldık. Gel lan. Gelmeyin lan oğlum oğlum. Dokuz seviyor. Bu bu. Gel lan gel lan. Sen kime gel?
Kazanacağız arkadaşlar. Kazanacağız. Maç bitti. Arkadaşlar. Karakterlerimi yükselttim. Şu anda Poco bıdı bıdı. Tamam. Tamam. Şimdi hesaplaşma da bitti. Artık neye girek söyleyeyim mi? İkili hesaplaşmaya girek. İkinci seçeneğim Colt. Tarayalım onları bir tarayalım.
Brawn and beauty.
Bakın çok uzak ve çarı yok. Sırtına kaçtın sen öyle şöyle. Dur! <laughs> Arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar. Like attıysanız bu video devam ediyor. Bakayım like attınız mı? Atmışsınız lan. Aferin lan size. O zaman video devam ediyor. Gerçek yüzümü başka çok gün sonra filan göstereceğim.
Brawn and beauty.
Söz size arkadaşlar. Yüzümü size göstereceğim. Göstermiyorum da çünkü oyun videosu çekiyorum. Şu anda çok gün harcayacağım göstermek için.
Arkadaşlar ben, ben saldırıya bunların işi yok. Ben bunları dalayım herhalde. Öyle seçiyor. Tabii ki oğlum. Gel lan buraya şimdi. Arkadaşlar Shelly'yi kovalıyoruz da. Yerini biliyorsunuz zaten. Aman neden dalıyorsun lan? Kaçayım mı? Gel lan. Gel lan gel lan. Gel. Bebek gibi kaçma lan. Oha iki bin vurdu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Bunların işi yok. Bunun işi yok. O yüzden ben Primo'yu seçiyorum. Yani onları zaten siz biliyorsunuz. Onların ağızlarına sıçrayacağım El Primo'yla. Şurada Rosa var bir tane. Oğlum orada bir tane daha El Primo varmış. Ha, ultimle de aldım. Demek öyle. Yapıyorum bekle. Ortaya gelen oluyor arkadaşlar. Ben en iyisi umudum silahımı seçeyim. Çek umudum ultim. Şöyle bir sürü alanı da çok yardırıyor. Bazenleri çok kişi öldü. Erico, Erico, Erico koymuşlar adam ismini. Adam kız mı bilmiyorum. Kız da oynuyor da. Adam mı böyle? Şurada El Primo var arkadaşlar. Az önce seçtiğimiz El Primo'yu öldüreceğiz. Anam arkadaşlar. Orada harita var. Orada ben varım. Orada kim var? <clears throat> Oo! Arkadaşlar. Kaybediyorum.